Hepinize günaydın. Bugün Antalya'da soğuk bir gün. 2025'in ilk turundayız. Arkada gördüğünüz gibi her zaman gibi ekibimle beraber yola düştük.
Merhaba, merhaba.
Saklıkent'e doğru çıkıyoruz. Yukarıda güzel kar var, yarım metreye yakın. Orayı görmeye gidiyoruz. Bir çay demleyeceğiz. Soğukta oynayacağız biraz. Güzel bir tur olur inşallah. Kazasız belasız. Yukarısı biraz kayıyormuş ama dikkatli olacağız. Hadi bakalım, tur başlasın.
Manzara müthiş Hakan.
Vallahi <laughs> neydi? Dehşetül vahşet.
Dehşetül vahşet.
Abi şuraya bak. Şimdi o karın içine doğru gidiyoruz.
Çok güzel.
Feslikan da kar içerisinde. Az önce gelen bilgiye göre <laughs> Murat bir çılgınlık yapalım dedi.
Son dakika bilgisi.
Dönüşte büyük ormanın içerisinden geçelim dedi arkadaşlar.
Bak.
Sağ tarafta.
Sen beni nerede diye bilin değil mi lan?
<laughs>
<laughs>
Şu ileride işte buradan gidiliyor.
Bak.
O yol bu yol. <laughs> Ben varım diyorum dedim.
Bak şimdi ya.
<laughs> Muhtemelen <laughs> fazla geç kalmazsak dönüşü bol çamurlu <laughs> orman içerisinden, büyük orman içerisinden yapacağız.
Nasıl da hemen geliyorsun ha. Hemen gaza geliyorsun. <laughs>
Abi şuranın güzelliğine baksana.
Çok güzel ya. Harika.
Vallahi.
Kamerada küçük gözüküyor ama şu karlı tepeler ve bulut muhteşem duruyor.
Yarım metre kar var dediler Saklıkent'te. Yani diz boyuna geliyormuş. Yer buz. Murat.
Bir şey olmaz veya çaktırma.
Çaktırmayayım mı?
Haberin yokmuş gibi yap.
<laughs> Öyle oluyor mu?
<laughs> Oluyor oluyor.
Abi şu manzaranın güzelliğine bak.
Hakan biz kutup ayısı mıyız? Değiliz değil mi?
<laughs> Üşüdün mü?
<laughs>
<laughs>
Ellerim üşüdü.
Eyvah eyvah.
Vücutta bir şey yok henüz de.
Buranın ismi mi üşümüştü, öbürünün ismi mi üşümüştü?
Üşümüş bir sonra çünkü ya.
Muratcığım hediye var yolda iki tane.
Oha köpek mi lan bunlar?
Soluma gel, soluma.
Olsa fark etmez fazla bunlar. Cız nasıl geçtim ama?
<laughs> Murat.
<laughs> Tak topu.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Abim nasıl kaçar biliyor musun? <laughs>
<laughs> Aa, aynen çatır nasıl parlıyor doğru.
Orada çok kaynar acaba ondan mı?
<laughs> Yok ya. Güneş çarpıyordur oraya yani haliyle de. Bilmiyorum. Üstü donmuştur abi.
Neresi orası?
Güneş erittiyse bu mor yerden aşağıya doğru inerken Feslikan'ın üst tarafı kar çukurunun olduğu bölgeler herhalde.
Neresi orası adam? Arkası.
Bak şu karşısı gözlem kulesi. Bulutlu olan yer.
Vay be.
Oranın altı. Aa işte bizim geçen tur gitmiştik ya Özcan'la çamurda düşmüştük hani.
He. He.
İşte orası Dereköy yolunun üzeri. Feslikan mor yerden Saklıkent'e üst taraftan giden yolun üzerindeki yol orası. Oo, minibüsler de çıkmış. Karavancı arkadaşlar.
Karavanlar geceyi geçirmişler, soğukta geri dönüyorlar.
<laughs> Titreye titreye dönüyorlardı. Gözlem evine bakar mısın Murat? Az önce duman vardı. Bulut tam zirvede.
Şurada. Gözleme be.
Evet. Oradan da video çekmiştik be Murat.
Oraya da gitmişiz Hakan ya.
<laughs>
Ne insanız lan Hakan?
Vallahi ya.
Şuraya bak ya. Dehşetül vahşet demedi, dur şurada.
<laughs>
Aa, yukarı yol çıkıyor.
Aa bak bu yol nereye gidiyor biliyor musun?
Kardan bence hiçbir yere gitmiyor.
<laughs>
<laughs>
Ben gitmiştim bu yoldan.
Yazın gidelim Hakan.
Şu yukarıdaki jandarmayı üstten atlıyorsun. Bu yılkı atları gördüğümüz yer vardı ya. Oraya çıkıyor.
He.
Toprak yolun oraya çıkıyor. Araç.
Araç var.
Manzara güzel olunca yavaş yavaş tın tın.
Bir de soğuk var açık yani. <laughs>
<laughs> Vallahi azıcık.
Açık da soğuk var. Nasıl parlıyor ya, şuraya bak ya. Şimdi Hakan giriş ücretli mi değil mi onu göreceğiz. Motorlarla girebiliyor muyuz giremiyor muyuz ona bakacağız.
Bakalım.
Müze kart geçmez değil mi burası? Burası Kültür Bakanlığı'na ait bir yer değildir sonuçta.
Yok burası değil değil.
Bize bir şey diyecek yok, yoksa geçiş nasıl ki? 3 TL diyor. Otomobil araba.
Bir şey diyen yok herhalde.
İşaret yaptı, devam edelim.
Sağ olsun. Motorcu dostu Saklıkent.
Evet, motorcular <laughs> 10 numara.
<laughs>
Araçlar var zaten. Araç tabelaları koymuş oraya. Araç resimleri koymuş. 100 lira diye.
<laughs> Motor yoktu değil mi?
Motor yoktu orada.
Canım. Evet, Antalya'nın güzel tarafı. Kışın karı var. Yazın denizi var. Yani.
Aynı gün hem denize gir hem kar kızak yap adam.
Yaparsın tabii.
Tabii tabii.
Denize girebilirdik sabahtan yani.
O yönden çok iyi.
Baksana çatılarda bir 20-30 santim kar var gibi görünüyor. Evet.
Bir dakika. Oo, kızak var burada bak. Kızak kiralama 1250 diyor. Çok para.
Kaç? Günlük kayak takımı. 1250.
Çok ya. Bir kayak takım alırız daha iyi.
O ne ya? Şu mu 1250? İki tane çocuğun olsa 2500 lira.
<laughs> Gitti 2500 lira.
Anam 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 anam.
4 kişi binsek 5000 lira.
Geçen demişlerdi burası kapalı diye, elektrik yokmuş. Aa, aynen dolu bak. Telesiyajlar çalışmıyor diye.
Çalışmıyor mu? Şu an az önce duruyordu sanki bir tanesi. Ha şu küçük olanlar gidiyor bak.
Yok. Telesiyaj.
Küçük olanlar yukarı şu tarafa gidenler gidip geliyor. Kayıyor bak orada.
Ha şuradan.
Kayıyorlar oradan, görüyor musun?
Ha aynen.
Tamam. Hakan Bey bu işe girmedik. Yoksa var ya. <laughs> Niye?
O da niye? <laughs> Mesela geçen sene kar yoktu. Bu sene var. Geçen sene mağdur olurduk öyle girseydik.
Mağdur olurduk evet. <laughs> Kulvar aşırımıza değmez.
<laughs> Ay, çok güzel ya. Eskiden şuradan iniyorlardı aşağıya böyle.
Evet, snowboardçular güzel iş yapıyorlar da.
Of. Şimdi
Buz ama şu anda bu buzlu olur mu acaba bu iş? Olmaz herhalde.
çıkamazlar. Bilmiyorum buz mu niye parlıyor ben de anlamadım.
Yere değmez de snowboard falan. Zemin tutmaz yani. El freni taktıracak.
Bak.
<laughs>
<laughs> Bir de şuradan kayıyorlar aşağıya şöyle. Bak.
Orada şey var. Eğimli alan var. Slalom yapıyorlar orada. Bak bak yukarıdan da kayanlar var bak. Yukarı çıkmışlar. Orada aşağı kayanlar var.
İşte ha onu diyorum, şuradan üstten indi aşağıya.
Ne yapıyoruz? Devam mı yukarı doğru?
Nereye kadar çıkıyor? Bence yol kapalıdır.
Kapalı mıdır?
Bilmiyorum ki. Deneyelim mi?
Ya bir şey yapmayalım mı? <laughs>
Hep beni böyle kandırıyorsun. Ben uslu bir çocuğum aslında var ya.
Normalde Hakan hiç gitmez böyle yerlere. Hiç sevmez.
<laughs> Aynen.
Hep ben gaza getiriyorum. Yoksa var ya.
Ya işte. Abi suç atacak adam lazım. <laughs> Gözünü seveyim.
Dışarıdan çıkmıyor. Allah razı olsun.
Ben gitmeyeceğim de Murat götürdü de zorladıydı da falan da filan da feşmekan da.
Tabii tabii tabii. Yoksa senin ne işin var burada?
Hiç.
<laughs> Dün geldiğini kimse bilir mi?
<laughs>
Bilmez. <laughs> Açık mı?
Murat nasıl yapalım?
Dönelim.
Gidiyorum.
<laughs> He?
Şu uçtan dönelim abi. Uçtan teker izinden düz git.
Kayıyormuş ya.
<laughs> Hadi canım.
<laughs> Şu kuru yerden dönelim, kuru. İleride kuru yer var bak.
İleriden mi?
Heh.
Dur. Şunu açayım, buhar yaptı çayı.
Ya.
Güzel.
Yo, kar bitti Murat.
Ya var ya, ondan sonra diyorsun ki Murat götürüyor.
La bitti. Bitti. Gelme.
Gelme gelmiyorum.
<laughs> Abi gelme.
Gelmiyorum tamam.
<laughs> Abi kesin gelme. <laughs> Ya bundan sonra da Murat.
Kesin gelmiyorum tamam. He.
Hadi burada çay içelim.
Tamam.
Tamam, burası iyi. Bura iyi.
Burayı iyiyse tamam.
<laughs> Vites.
Aa bak şurada, az dur sen şurada.
Aha da. Dur. Sen yukarıyı görmedin dostum, o yüzden konuşuyorsun.
Nerede yukarıda? Ne var yukarıda?
<laughs> Şu virajı dönünce ki manzaraya bir baksan.
Kar suyunda çay yapacağız, çay içeceğiz.
Neydi? <laughs> Ördek yatağında diye. <laughs> Altında üstünde diye.
<laughs>
Artık
Gördüğünüz gibi her türlü imkanımız var. Allah'ımıza şükür. <laughs> Hakan gaz yeni galiba.
bu seneyi bununla kapatacağız inşallah. <laughs> Çok az yakıyor ya.
Çok az yakıyor.
Herkes çıkmayı denedi ama biz çıkacaktık. Ayıp olur diye devam etmiyoruz yukarıya doğru. <laughs> Çayımızı içtik. <laughs> Aynen bakalım. Haydi önden önden. Haydi bakalım. Maceraya devam.
Saklıkent'e çıkarken kararlaştırmıştık Alimpınar Yaylası'ndan içeriye girelim diye. Şimdi içeriye giriyoruz. Toprak yoldan ormanda içerisinden aşağı doğru ineceğiz.
Hızlı rüzgar yüzümde, hiçbir şey yok önümde. Esrarengiz yollarla, teker izleriyle.
Yayla. Bir yaylada yayla daha.
Gece karanlık sessiz, fenerler yanar ıssız, motor gürültüsünde kaçarız biz aniden.
Evet, bilmiyorum. Evet.
Esrarengiz motor turu, karanlıkta delilik, geceyi deler geçeriz, ararız hep özgürlüğü. Sonsuzlukta kaybolduk, yollar aydınlanmış, gizemli bir serüven, motorlar masal gibi.
Geliyoruz, geliyoruz.
Saklı sokak arası, hayallerin rotası, her viraj bir macera, durmak yok, yol alacağız. Esrarengiz motor turu, karanlıkta delilik, geceyi deler geçeriz, ararız hep özgürlüğü. Saklı sokak arası, hayallerin rotası, her viraj bir macera, durmak yok, yol alacağız. Esrarengiz motor turu, karanlıkta delilik, geceyi deler geçeriz, ararız hep özgürlüğü.
Sağda aç.
Vizörü açtım da orman havasını almak için. Ama tabii soğuk olunca haliyle musluklar açılıyor. <laughs> Çok güzel yol burası ya. Yani orman, çam, taşlar. Ha, çeşmemiz. Burada bir dinlenme yeri var. Çeşme vardı ki duruyor. Evet, su akıyor gene. Ya <laughs> sen
Manastır Çeşmesi.
öyle mi?
Evet. Manastır Çeşmesi varsa manastır vardır buralarda demiştik. Bakmadın mı?
Vay vay vay. Biz.
Emrah kardeşim, eğer videomuzu izlersen buraya geldiğimizde burada fotoğraf çekelim.
<laughs> Aynen. Haydi bakalım. Şurada bir yapı gibi bir şey var. Herhalde manastır orasıymış ya.
Muhtemelen yukarıda tepede bir yerlerde. Biliyorsun öyle yerleri hep yukarı yaparlar. Şurası olabilir Hakan.
Tanrı'ya yakın olsun diye mi?
Bak taşlar görüyor musun? Bak taşlarda bir şey var orada.
Aha. Üst üste bir şeyler konmuş. Evet, suyumuzu da içelim. Evet, Murat'la düşündük. <laughs> Az önce <laughs> girdiğimiz yolun yanlış olduğuna <laughs> kanaat getirdik arkadaşlar. Burası eski Korkuteli yoluna çıkmıyor. <laughs> Güver uçurumundaki balık çiftliğinin oraya çıkıyordu.
Olsun.
Evet, o yoldan çıkacağız.
Rota güzel arkadaşlar.
Ama rota güzel. <laughs> Biz yanlış yerden çıkacağız diye ümit etmiştik bu sefer. Ha, yok sıkıntı yok. Yol. Tamam. Navigasyon oturdu şu anda ya. Kafamda bir karışıklık var. Çünkü ya buradan ineceğim. Orayla bağdaştıramıyorum rotayı. O yüzden şey yapamadım. Şimdi oturdu yerine.
Büyük ormanın içerisinde birçok rota var. İşte biri bu. Biri o az önce hani suyun içinden geçer miyiz falan filan yaptığımız yol var, rota vardı. İki o var. Üçüncüsü bir de şey vardı. Neresiydi? Bu Güzde Yaylası'na doğru çıkan bir rota var. Ha, burası en kısası diyelim. Şuranın güzelliğine baksana. Vay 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 vay. Antalya göründü Murat. Abi şuraya baksana. Fay hattını görebiliyor musun? Bak sol tarafta. Bir duralım. Gördün mü? Bak. Şurada arada. Bak.
Bakın değil mi? Güven
Aynen Güver uçurumun olduğu yer işte.
Güven olduğu kanal şurası.
Aha. Fay hattı işte kırılmış, orası çökmüş. Antalya'da 3-4 yerde var bu şekilde. Geyikbayırı'nda var. Geyikbayırı'nın alt tarafında var. Saklıkent'e çıkarken yolun çıkarken sol tarafında var. Bayağı büyük depremler geçirmiş. Buralara. Şu manzaranın güzelliğine baksana.
Çok güzel yerler, çok güzel yerler.
Birazdan şu yoldan ineceğiz herhalde.
Burayı görmüyor. Burayı taştan görüyor. Tabii şuradan aşağı doğru. Soldan taş. Niye görmüyor?
<laughs> Evet, en güzel şey <laughs> gidip bakmak abi. Biz bu kafayla iyi kaybolmuyoruz ya, dur bakalım. Yani.
Su var. Evet. Aşağıda dere var demek. Soldan.
Evet arkadaşlar, bir turun daha sonuna geldik. Murat'la beraber Saklıkent'i gezdik, dolaştık, çayımızı içtik. Bir orman içerisinden Antalya'ya geri dönüş yaptık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha iyi turlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.